Kıymetli dostlar, hepiniz yepyeni bir Mount and Blade iki Bannerlord videosuna daha hoş geldiniz. Sturgia serimiz hız kesmeden kaldığı yerden devam ediyor. En son yanlış hatırlamıyorsam bizim kral Kuzey'le savaşa girmiş ve ee, tabiri caizse adamlar bizi biçiyordu. Ve barış barış lütfen kral barış dememize rağmen bir türlü barış imzalamıyorlardı. Ne olacak bu halimiz? Aa güzel. Vladivir Kalesi'ymiş bu. Bunu geç. Çekimseriz geç. Hayır diyor herkes ya. Peki abi siz kaşındınız. Peki peki. Burada Vladiv'e kuşatma atacaklar. Hiç umurumda bile olmaz. Gelin toparlayın kardeşim. Bana ne ya? Ben ordumu toplayacağım abi. Ordu toplamak lazım çünkü Raganvarç'ın bir saniye. Yuh, asker bırakmamışlar ya. Oraya gitmeyeceğim hadi. Buraya gidelim. Bizim çocuklar bir toparlasın ordularını. Takor bizim zaten. Joron'u esir aldılar. Alacaklar tabi abi, adamlar adam akıllı savaşa girmedi ya. Dvorusta. Bana burada asker bıraktınız mı lan? İyi bari. Abi devam et. <laughs> Oy. Bizimkileri dostlar tokat manyağı yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. Fakat bizimkiler hala bu sefer barış yapsınlar yapmasınlar abi, beni bağlamaz. Ben ilgilenmiyorum o tarafla. Geleceğim oralara da biraz daha sonra. Ben şimdi burada biraz güzel adam toplayayım. Ağır kaybediyoruz bu arada dostlar ama kimse de tık yok yani.
Ben de biraz acemi alayım dostlar ya. Bunlar elbet gelişir. Yakala onu, to- tokatlayalım. Yakala. Ya dön ona sen. Ne oldu? İşte bu kadar. Bagay gel bakalım. İlk tutsağımızı Bagay'dan alalım bari. Güzel. Seni kendi kaleme koyacağım. Teklif gelirse ben satarım. Geliyorum, bekle bekle. Ver abi. Evet, biz biraz ölü veriyor muyuz? Yo, aslında çok vermiyoruz gibi duruyor. Yok öyle ya ama. <clears throat> Bütünlük basalım abi. Ov tarafına bir gidelim. Ya dostlar bunlar bizi harbiden bayağı yoracak yani. Hadi sıkıştırın onu. Bakalım dostlar nasıl olacak, nasıl bitecek bu işler. Bunlara bir kafa atabilsek. Abi herkesi çatır çatır esir oluyor adamlar ya. Vallahi billahi çatır çatır esir alıyorlar yani. Ya en son gidip artık şu imparatorluktan asker alacağım ya.
Gerçi bunlara tenezzül bile etmemesi lazım bizimkilerin de. Hmm. Utaline tarafına bir gidelim biz. O kırk sekiz tane çapulcu. Bunları bir tokatlayalım. Bunu sırf şu yüzden yaptım. Eşkıyaları toplayıp da ee, biraz karma bir ordu kurduruyorum farkındayım ama hiç fark etmez. Karma olsun. Biz burayı nasıl kaybettik? Ben hala onu masadan nasıl verdik biz bu Batanya'ya ya? Kaybettik değil mi dostlar biz? Burada fightlar dönüyor. Döneceğim oraya. Oraya döneceğim. Oraya döneceğim. Hiç merak etmeyin. Vallahi bütün her yeri topladın ya. sekiz, iki acemi on. Bizimkileri tokatladılar galiba yine. Oho, biz başladıysak bunları toplamaya dostlar. Biz bayağı sıkıntıdayız demek ki. on bir bin altı bin güç. Gidelim bakalım dostlar artık ne var ne yok görelim. Fight'sa fight atarız, ne yapalım. Giderken Ov köyüne falan da uğrayalım. O Vildur'u da topladılar. Abi nasıl bir orduyla geziyorsunuz siz de bu kadar? Ben anlamadım arkadaş ya. Bunlarda nasıl bir ordu şekli var? Da bu kadar etkili tokatlıyorlar herkesi ya. Topladık bütün saçma sapanları. Bakalım neler çıkacak dostlar, görelim. Merhaba Svana. Seni de mi tokatladılar?
Hadi bakalım. Oha be. Oha, bin üç yüz kişi ne lan? Ne yaptınız bütün? Nereye kuşatacaksın sen? Hop hop dur. Sibir. Kaydetme şimdi, kaydetme zamanı değil. Adamlar bin üç yüz kişiyle geliyor abicim. Hadi lan ben buradayım. Kuşatın da göreyim. Hadi. Ne oldu? Vazgeçtiniz değil mi? Hadi be. Hadi be. Nereye gitti lan o ordu? O büyük ordu nereye gitti abi? Ne yapacak? Balgard'ı mı kuşatacaklar? Yakalanmıyorlar da abi. Atlı adamlar bir türlü yakalanmıyorlar. Lan dur. Neyse yedi onlar onu. Güzel. Andurata geldim. Gel bakalım. Gel bakalım. Alacağım dostlar yani. Aa, seni değil, seni değil. Full kalkanlıya abanacağım.
Ragan var. Çık oğlum dışarı. Memleket elden gidiyor. Ragan var kalede keyif yapıyor ya. Yürü lan. Arkandayım Roland. Yürü. Ne? Oha. Mekalova'yı kuşatmışlar ya. Mekalova'ya kalesini. E şimdi ben burayı nasıl alacağım? Buraya gidene kadar bunlar burayı alır. Koş koş. Koş, kale elden gidiyor koş. Bir durun be kervanlar. Hadi bakalım. Güzel bir savunma savaşı yapalım.
Eyvah, kırk üç tane atlısı var. Bizde atlı yok gibi bir şey. Bir arada kalın.
Everyone! Cavalry! After me!
Oo, wow, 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 wow. Bırakın gelsinler.
Horsemen! After me!
Bunların atlıları bitmez dostlar ya. Vallahi bitmez. Gelemedim bunlar da.
Troops, attack!
Kargıcıları temizleyelim bari.
Infantry! Everyone! Move! Forward!
Güzel. Kaç vurduk? yüz on beşi yirmi dokuz kayıp. Gayet güzel. Bir arada kal, bir arada kal, bir arada kal.
Move! Attack!
Bayır aşağı onları. Uf. Hallederiz gibime geliyor. Ulan ne pislikler adamlar ya.
Move!
Bırakın gelsinler, bırakın gelsinler. Hiç ellemeyin. Bırakın. Bırakın abi, bırakın.
Forward!
Kazanmak istiyorsak bu savaşı bu şekilde taktik oynamak zorundayız dostlar. Aksi halde kazanmamız mümkün olmaz.
Ezin kardeşler. Kuzey kargıcısı margıcısı dinlemeyin, ezin abiler. Oy kafa. Headshot yedi. Yanlışlıkla Bunlarla savaşmak gerçekten berbat dostlar bu arada ya. Adamların yüzde doksan dokuzu atlı yani. Ben bunu niye... Heh, niye düzleyemiyorum diyecektim. Bırakın onlar gelsin abicim. Siz niye gidiyorsunuz? Manyak mısınız ya? Öğüt öğüt öğüt. Astroloji beyler. Sanıyorum ki kaybettik. Kaybettik. Evet. Yani bu kadar güzel idare ettiğimiz bir savaşı nasıl kaybederiz arkadaş, hiç anlamıyorum ya. Biraz fazla kaşındım ama ben dostlar. O yüzden ee, bu şekilde oldu. Ya ben anlamıyorum abi. Ben düşünce deli gibi biz ölüyoruz. Bunlar niye ölmüyor? Yani saçmalık abi. Saçmalığın daniskası. Bizde hiç kumandan kalmıyor mu yani böyle olunca? Ben anlayamadım bu işi dostlar. Gerçekten anlaması çok güç bir mesele. Adamlar bizim farkı yakaladılar. Geçecekler şimdi bizi. E geçtiler bile. Nasıl geçtilerse arkadaş. Zaten sayıca az olan bizdik. Herifler bizim içimizden geçti dostlar. Tabiri caizse.
Bitti. Neyse, çok fazla ee, kaybımız oldu. Büyük güzelim bir ordu gitti. Bunu yeniden toparlamak inanılmaz zor olacak. Allah aşkına dalın ya. Allah aşkına ya. Dostlar hemen kalemize, daha dur köyümüzden. Aa, ürün satın al değil ya. Gitti bütün atlarımız, beygirlerimiz hepsi gitti. Vallahi gitti. Neyse dostlar, bir sonraki bölümde burada olmadı ben off the record olarak ordu toplar. E, diğer bölümü öyle o şekilde başlarım. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın kıymetli dostlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.